Selamun aleyküm konbanwa. Japonya'nın Nagoya şehrinden bir kez daha hepinize selamlar. Bugün günlerden salı, saat akşam 9.30. Mesaimizi başlattık ve ilk siparişimizi hemen ilerideki Gastro'dan teslim alacağız. Şöyle duracağım. Saat henüz erken olduğu için şu anda Demaecan'dan bir sipariş geldi. İlerleyen saatlerde muhtemelen Demaecan kesilecektir. Uber'le devam edeceğiz diye tahmin ediyorum. お疲れ様です。出前館です。はい、出前館です。こちらのお客様。ありがとうございます。預かります。İlk siparişimizi teslim aldık. Hemen video başında fark ettiniz mi bilmiyorum. Yeni bir mikrofon aldım. Sony'nin bir pin mikrofonu. Bu mikrofon sayesinde motosikletten gelen çıt çıt sesini çözmüş olduk. Umarım siz izleyiciler de yeni mikrofondan memnun kalırsınız. Şimdi ilk müşterimize gideceğiz. Baya yakın bir konumda. Sanırım bir 450-500 metrelik bir mesafe var. Uber'den de bir tane sipariş geldi. 16 dakikaya 350 yen. Bunu da alalım. Hemen ilk siparişi teslim ettikten sonra vakit kaybetmeden ikincisi için yola çıkabiliriz. Bir önce yüklediğim videoda görüntü biraz karanlık çıkmıştı. Ben de editten sonra fark ettim ama artık biraz geç olduğu için yine de yükledim videoyu. Bu videoda biraz kamera ayarlarını değiştirdim. Muhtemelen önceki videoya göre aydınlık olacaktır ama görüntü o kadar temiz gözükmeyebilir belki. Evet, ilk müşterimizin adresi burası. İkinci kattaymış müşteri. お待たせしました。出前館です。ありがとうございました。Bu aralar Google Maps biraz değişik değişik hareketler yapıyor. Uğraştırıyor beni ya. İlk siparişimizi tamamladık. Şimdi ikincisini teslim almaya gidiyoruz. İkinci sipariş az önce dediğim gibi bir Uber Eats siparişi. İlk sipariş için yaklaşık 5 dakikalık bir siparişe 550 yen ücret aldık. Ama ikinci sipariş Uber olduğu için 15 dakikaya 350 yen alacağımız bir sipariş olacak. Daha önceki videolarımdan da biliyorsunuz ki Uber siparişleri bayağı ucuz oluyor. Demaecan'dan sipariş geldiği sürece onları değerlendirmeye çalışıyorum. İkinci siparişte hemen bir dakika uzaklıkta. Sanırım bir Çin restoranı. İsmi Çin restoranına benziyor. Choa Yojung. Kore veya Çin restoranı.
Otoparkı burasıymış mekanın. Böyle bırakalım motorumuzu. Yolun ortasında bırakmayalım. お疲れ様です。Uber Eatsです。6A32 です。はい、ありがとうございます。İkinci siparişimiz de teslim alındı. İkinci müşterimize uzaklığımız 3 kilometre 10 dakikaymış. Bu videodan itibaren elimden geldiğince videoların uzunluğunu kısaltmayı düşünüyorum. Analizlere baktığımda 30 dakikalık bir videonun ortalama 10 dakika izlendiğini gördüm. Bu da demek oluyor ki insanlar videomuzu izlerken ilgisini kaybedip videomuzdan ayrılıyor. Bu nedenle biraz video uzunluklarını düşürüp analizlere o şekilde bakmak istiyorum. Daha hızlı, daha tempolu videolar olacaktır diye tahmin ediyorum. Dün gece kayıtta değilken çok ilginç bir olay yaşandı. Saat 4'ü çeyrek geçe gibi 50 dakikaya 4000 yen ödeme yapan bir sipariş aldım. Neden bu kadar pahalı olduğu hakkında bir fikrim yok ama 4000 yen yaklaşık 1000 Türk lirası yapıyor. Yani bir saati bile bulmayan bir sipariş için 1000 lira ödeme aldık. Ve şansıma tam da evimin çok yakınına teslim edilecek bir siparişti. Onu bıraktım. Oradan zaten eve geçtim. 10 numara 5 yıldız oldu. İnşallah bugün de öyle ilginç siparişler teslim alabiliriz de biraz saatlik ücretimizi yukarı çekeriz. Benim başıma da böyle ilginç bir sipariş daha önce gelmemişti açıkçası. İlk gördüğümde de kaç defa kontrol ettim yanlış mı görüyorum diye. Ama bazen oluyormuş demek ki böyle şeyler. Evet, ikinci müşterimizin konumundayız. Hemen şu ileride 100 metre ötede bir McDonald's var. Umarım oradan bir sipariş yakalayabiliriz bunu teslim ederken. Bunu kapıya bırakıyormuşuz. Asansör yok. Koş. İkinci sipariş de tamam. Hızlı başladık. Hızlı devam edelim. Seriden sipariş gönder. McDonald's gelmedi ama Naka adında bir restorandan teslimat geldi. Yine Demaecan siparişi atıyor olacağız. Yaklaşık 3 kilometreye 650 yen ödeme alacağız. Yine Demaecan, yine güzel bir ödeme. Cidden bayağı da yakınmış. Bir dakika bile sürmedi restorana ulaşmamız. Çok güzel. Bakalım müşteri ne kadar uzaklıkta.
お疲れ様です。Demaecanです。DG78T です。はい。お疲れします。ありがとうございます。Seriden aldık çıktık hemen. Güzelce yerleştirelim. Tamam. Müşteri de 9 dakika uzaklığındaymış. Mükemmel. Şöyle şu abiden bir sıyrılalım biz. Bundan 2 gece önce işe çıkarken benzin almaya hemen evin yanında bir benzinliğe uğramıştım. O zaman da üzerimde bozuk yoktu. Makineye 10.000 yen koydum. Aldığım benzinde sanırım 300-350 yen civarında bir benzin aldım. Benzini aldıktan sonra para üstüne alırken kağıt paraları almayı unutmuşum. Sadece bozuk paraları aldım. Kağıt orada kalmış. Bu akşam da işe çıkmadan önce oraya uğradım. Dedim böyle böyle bir olay yaşandı. Oradaki görevli bana fiş sordu. Benzin aldığınıza dair fiş var mı dedi. Ben de dedim fişi hiçbir zaman almıyorum. Sürekli çöpe atıyorum ben. Fiş olmadan biraz zor ama dedi. Ben o zamanki mesai arkadaşıma danışayım. Böyle bir olay yaşanmış mı, para bulunmuş mu bir sorayım, size ulaşalım dedi. Telefon numaramı aldı. Oradan çıktım, eve geçtim. Bir 15 dakika geçmeden telefon geldi. Adam dedi ki bir para bulunmuş. Siz yarın saat 10'dan sonra ehliyetinizi alın buraya gelin. Fiş olmadan nasıl olur bilmiyorum ama gelin bir konuşun dedi. Size parayı geri verebiliyor muyuz? Onu bir kararlaştıralım dedi. Ben de şaşırdım yani, hiç beklemiyordum açıkçası. 2 gece önce kaybedilen bir paranın teslim edilmesi beklediğim bir olay değildi. Bakalım yarın sabah oraya gideceğim. Kamerayı da çalıştıracağım giderken. Eğer parayı geri alabilirsek hazır Instagram'a da Reels çıkmış olur. Güzel olur. Japonya'yı çok sevme nedenlerimden bir tanesi de bu arkadaşlar ya. Bende unutkanlık çok fazla var. Sürekli bir yerlerde bir şeyimi unutuyorum. Ama şu ana kadar da unuttuğum bir şeyi geri alamadığım hiç olmadı. Anahtar olayını sormayın. O unutkanlık değil. Onu ben zaten hiçbir zaman anahtarı üzerime almıyorum. O unutkanlıktan <laughs> kaynaklanan bir olay değildi. Her neyse. İnşallah paramızı geri alabiliriz. 9000 yen alacağım var oradan. Geri verecekler mi bakalım.
Navigasyon ters tarafa göndermiş bizi. Giriş yoktu o tarafta. Bu tarafa bir daha geldik. Bu nakit ödemeli bir siparişmiş. İnşallah para üstü istemezsin sayın müşteri. お待たせしました。Demaecanです。こちらのすべて4240円になりますね。大丈夫です。こちらを先にもらってくれますか。少々お待ちください。760円出しますね。こちらは760円のお返しです。お待たせしました。ありがとうございます。Bu da tamam. Burada yeni sipariş alabilir miyiz acaba ya? Çok da işlek olmayan bir yerdeyiz ama bakalım. Nasip. Şimdi bir tane daha sipariş geldi. Restoran 5 dakika uzaklığında. Son siparişi bıraktığım konumda biraz bekledim ama sipariş düşmeyince merkeze yaklaşmaya karar verdim. Bir süre geldikten sonra da yeni siparişimizi aldık. Şimdi teslim almak için yoldayız. Sıradaki restoranımıza da ulaştık. Burası Gasto adında bir kafe restoran. Hemen siparişimizi teslim alalım. お疲れ様です。Uber Eatsです。0FCA1 です。
番号ついてなくても大丈夫。
大丈夫です。これしか持ってないから。ありがとうございます。Bu da tamam. Bugünkü mesaiye başlamadan önce aynı şehirde oturduğum bir arkadaşımla telefon görüşmesi yaptık. Şu anki çalışma saatlerinden memnun olmadığını ve Uber'le yapmak istediğini ama eşinin Japon olmadığından dolayı yapamadığını söyledi ve bu Uber'deki hesap kiralamalarla alakalı birkaç bilgi almak istedi. Ben de bildiğim kadarıyla anlattım ama Uber'de şöyle bir durum var. Gün içinde mesai saatlerinde çok rastgele zamanlarda sizden kimlik doğrulaması yapmanızı istiyor. Eskiden Japonya'da da bu kiralık Uber hesapları çok fazla varmış ama şu anda bu kimlik doğrulama olayından dolayı hesap kiralaması yapmanın mümkün olduğunu ben düşünmüyorum. Bu konuda herhangi bir araştırma yapmadım ama çünkü kimliğinizi doğrulamadan sipariş atmaya devam edemiyorsunuz. Kimlik doğrulamasını da fotoğrafla yapıyor. Yani hesabın sahibinin sürekli sizin yanınızda olması lazım bunu yapabilmeniz için. Bu da tabii ki mümkün değil. Bu nedenle kendi hesabınız dışında başka birisinin hesabıyla Uber için çalışamıyorsunuz. Meraklısı olanlara da böyle bir bilgi vermiş olalım. Bu kuraldan daha önce de...
Ulan sohbete daldık, kırmızıda geçtik. Allah'tan polis molis yokmuş var ya. Polisi molisi de geçtim, Allah'tan <laughs> kaza maza yapmadık. Her an her şeyin olabileceği bir duruma düştük. Allah'tan başımıza bir iş gelmedi. Uf, her neyse. Bu Uber'in kurallarından bahsediyordum. Japonya'da herhangi geçerli bir vizeniz olsa bile eğer vizenizi evlilik yoluyla alıyorsanız eşiniz Japon vatandaşı olmak zorunda. Eğer bir yabancıyla evlenerek burada oturma izni aldıysanız Uber size çalışma hakkı tanımıyor. Haberiniz olsun. Müşterinin konumuna da ulaştık sayılır. Bir dakika uzaklığındayız. Bu sanırım dördüncü mü beşinci mi siparişimiz oluyor. Saatte tam 10.30'u geçmiş. Yaklaşık bir saatte 4 sipariş. Güzel. Kazancımız da yerinde. Böyle devam etmesi ümidiyle. Böyle de ilginç bir yere geldik. Bizi mi bekliyor acaba şu adam? Siparişi teslim etmeden yenisi de geldi. Güzel. お待たせしました。Uber Eatsです。こちらのすべて1867円になります。はい、103円のお返しです。ありがとうございました。Bunu da tamamladık. Şimdi yine Demaecan'dan bir tane sipariş geldi. Onu teslim almak için bir McDonald's'a gidiyoruz. Restoran 9 dakika uzaklığındaymış. Dönüş yolu da tahminen o kadar sürer. 9 gidiş 9 geliş. Yaklaşık 18-20 dakika aralığında 800 yen para yapacağız. Güzel. Bu yollarda başlangıçta çok kafam karışıyordu. Ama artık ezberden gidebiliyoruz. McDonald's'a geldik. Mecburen motorumu böyle bırakacağım ama yola çok da engel olmuyor ya. Bir şey olmaz. O kadar da olur. お疲れ様です。出前館です。
O kadar yere gidiyoruz, giriyoruz, çıkıyoruz. Tek McDonald's'ta bekliyoruz. Görüyor musunuz? 多いですね。はい、お疲れ様です。ありがとうございます。 Beşli setmiş burası da, adamların da bir suçu yok. 5 tane hamburger set gelmiş. Set dediğim de menü. Burada menü diye bir şey yok, set diyorlar. 7 dakika yolumuzda müşteriye var. Bir tık bekledik ama olsun. Yine de ödemesi fena olmayan bir sipariş olduğu için beklediğimize de değer. Bu mesaimizin sadece 2 saatini video haline getireceğim. Az önce de bahsettiğim gibi bu izleme süreleriyle alakalı bir düzenleme yapmak istiyorum. Onun testini yaptığımız bir video olmuş olacak bu. Uzunluğu da sanırım 20 dakikayı bulmaz diye tahmin ediyorum ama edit yapmadan bir şey diyemeyeceğim. Eğer kısa videolar daha fazla ilgi görürse hem benim de işime gelir, editlemesi ve çekimi daha kolay olur. Hem de daha çerezlik oturup 15 dakikada izlenmelik videolar ortaya çıkartmış oluruz. Bakalım hangisi daha fazla ilgi görüyor, ona göre içeriklerimize bir çeki düzen vereceğiz. Videonun şifresi de ıspanak. Buraya kadar izlediysen yorumlara ıspanak yaz. Müşteri konumunu yanlış girmiş uygulamaya ama bir tane kurye arkadaşımız sağ olsun doğru koordinasyonu notlara eklemiş.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
O şekilde müşteriye ulaşmadan adresi bulabildik, vakit kaybetmedik, güzel oldu. Eyvallah kardeşim, kim olduğunu bilmiyorum ama bu dördüncü kata gidiyormuş. Oh, sıcakladım ha, kıpkırmızı olmuş suratım. お待たせしました。Demaecanです。すべては5015円になります。こちらは5000円のお返しです。ありがとうございます。Bunu da tamamladık. Hadi bakalım yenisini gönder. Az önce Uber'i kapatmıştım. Şimdi online olmak istediğimde size bahsettiğim kimlik doğrulamasını yaptırıyor. Fotoğrafımızı çekmemiz gerekiyor. Bir siparişte Mini Stop adında bir kombiniden geldi. Bir market siparişi teslim alacakmışız. Ama ona da güzel bir ödeme yapıyor. İlginç, 15 dakikaya 520 yen. Bugün maşallahı var Uber ve Demaecan'ın. Bu arada YouTube kanalımızın reklam gelirleri de açıldı, açılacak. Çok az bir yolumuz kaldı. Minna de ganbarimashou. Özellikle kanalımızın para kazanma özelliği açıldıktan sonra içerik konusunda biraz daha özgür olacağız. Farklı tarzlarda içerik oluşturma özgürlüğümüz elimizde olacak. Bu açıdan da güzel bir milestone. Ne deniyordu milestone'a? Ne deniyordu ya Türkçe'de? Hatırlayamadım vallahi ya. Siz yazarsınız artık yorumlarda. <laughs> Şöyle bırakalım motosikletimizi madem. Gidelim mini stop'a. Burası biraz korkutucu. O yüzden anahtarımı yanıma alıyorum.
Bir daha saçma sapan olaylar yaşamayalım. すいません。こちらも Uber Eats なんですけど、AD6E6 の番号をもらいます。番号は合ってますね。はい、ありがとうございます。Bu da teslim alındı. Müşteriye uzak olmasın. 7 dakika. İyi, fena değil. Burası Eki bölgesi dostlar. Eki dediğim de tren istasyonu. Kocaman bir tren istasyonu var bu bölgede. Ve çok fazla yabancı da var. Ve yabancıların da açıkçası yaptığı hareketlerden hoşlanmıyorum. Zaten anahtar çalınma olayı da bu bölgede başımıza geldi. O yüzden buralarda bir tık daha dikkatli olmakta fayda var. Japonya'da olmamıza pek güvenmemek lazım. Yabancılardan bahsetmişken pazar günü Japonya'da seçim günüydü. Tabii ki ben oy kullanamadım. Oy kullanabilmek için Japon vatandaşı olmanız gerekiyor. Bu seçim dönemindeki propaganda da genel olarak yabancılara karşı alınacak önlemlerdi. Bildiğiniz üzere, belki bilmiyorsunuzdur gerçi ama Japonya'da şu anda ekonomi hızlı bir şekilde kötüye gidiyor ve politikacılar da bunun faturasını kendilerine kesmek yerine ülkede bulunan yabancılara kesmeye çalışıyorlar. Bu şekilde oy kazanmaya çalışıyorlar ve destekçileri de azımsanmayacak kadar fazla maalesef. Aslına baktığınız zaman yabancı nüfus Japonya için çoğu alanda ucuz iş gücü demek ve genel olarak Japonların yapmak istemeyeceği işleri yabancılar yapıyorlar. Ancak az önce de dediğim gibi faturayı başkasına kesmek her zaman sorumluluğu üstlenmekten daha kolay. Bu nedenle bu seçim döneminde böyle bir yol izlendi. Ama bana sorarsanız tamamen saçmalık. Müşterimizin konumuna ulaşmışız. Nakit ödeme alacakmışız. Ne kadarmış ödemeniz? 1625 yen. Tam ver artık, para üstü isteme ya. お待たせしました。こちらは1625円になりますね。ありがとうございます。こちらの2つになります。ありがとうございました。 Bu siparişimizi de teslim ettik ve 2 saati doldurduk dostlar. Mesaiye 9.30'da başladık. Şu anda saat gece 11.30. 2 saatte 6 sipariş attık ve toplamda 3900 yenlik bir gelir elde ettik. Bu da saatlik 1950 yene tekabül ediyor ki gayet güzel bir kazanç oldu. Bugünkü videomuzun da burada sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer içeriği beğendiyseniz ve daha fazlasını görmek istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok dikkat edin. Bay bay.